Evet, herkese merhabalar. Şimdi malum Japonya'dayım. Burada da çok fazla sokak lezzetleri var. Sokak lezzetlerini gösterdiğim ve e, puanladığım bir ayrı video yapayım dedim. Çünkü eğer o kadar bir, e, sokak lezzeti deneyebilirsek bir video olarak bunu da çıkartacağım. Şimdi ilk önce Shinjuku'da e, Taiyaki diye bir böyle bir balık şeklindeki e, bir hamur işi. Önce bunu deneyeceğim. Farklı seçenekleri var. Bu tatlı patateslisi. Buna yedi puan diyeyim. Bunun üzerinden kerteriz alıp diğerlerini puanlayalım. Bu da diğeri kremalı. Çok daha iyi, net sekiz. İçerisi böyle sağlı sollu dükkanlarla dolu. Bayağı bir kermes gibi, market gibi. İkinci lezzette e, bu leblebi tozuyla kaplı e, bir çeşit lokum.
이 가루는 사백 엔이에요. 가루는.
Ve matcha dedikleri yeşil çay limonatası gibi bir şey.
Nasıl?
altı yedi. Bunlar da başka tatlılar. Böyle bir beyaz çilek var. Bildiğimiz çilek. Bir de böyle bir mochi gibi bir tatlı aldık. Güzelmiş. Bu da bir yedi buçuk puan veririm. Muhallebi gibi. Tabii Japonya'da olmazsa olmaz bubble tea. Bunların bu matcha çayları, e, sütlü ta-, e, çayları çok meşhur. Bu da roasted green tea diyor yani. E, o şekilde bir bubble tea. Mükemmel. İçerisi yine tabii Japonya'nın her yerinde olduğu gibi panayır a- şeklinde. Sokak lezzetleri olarak zaten burası resmen bir cennet yani. Ve bu da meşhur takoyaki. Evet. Başka sokak lezzeti de takoyaki. Bu da aslında yumurtayla e, çevirdikleri ahtapot topları gibi. Şimdi bundan yiyeceğim bir tane.
Bu da yedi yedi buçuk diyebileceğim tarzda bir şey. Ah, şu an çok sıcak. Yine tatlı tuzlu ee, lokma tatlısına benzeyen bir tatlı, bakalım bunu deneyelim. Tatlı tuzlu diyorlar. Buna bakayım. Çok farklı. Sakız gibi gerçekten de tatlı ve tuzlu. yedi puan. Evet. Japonya'nın bir diğer ünlü sokak lezzeti de mochi. Bu e, matchalı mochi. Matcha da Japon tarzı bir e, yeşil çay demek. Hmm. Çok benlik değil. Ben çok beğenmedim. Kına gibi tadı biraz. beş puan. Ee, adamlar her yerde yumurtayı ya pirinçle ya makarnayla karıştırıyorlar. Bir tane omlet noodle aldım. Güzel. sekiz. Sokak lezzetleri arasında sekiz. Evet, farklı şehirlerdeki sokak lezzetleri deneyişimiz devam ediyor. Yani genel olarak şöyle söyleyebilirim. Çok fazla çeşit sokak lezzeti olan bir ülke. Ee, hani Türkiye'den gelen birisi olarak tabii ki. Ee, bizde de çok fazla sokak lezzeti var. Ama bunlarda e, aşırı çeşit tatlı, aşırı çeşit işte tuzlu, kızartma vesaire, gerçekten çok fazla sokak lezzetleri var. Ama şunu söyleyebilirim, genel tat olarak hani hiçbir tanesi şimdiye kadar beni böyle yiyip de wow yapmadı. Yani o yüzden sokak lezzeti olarak çok fazla imkan olsa da lezzet anlamında e, ben bizim lezzetlerimizi yine tercih ederim. Şimdi bir tane karidesli ve omletli aldım. Bunu deniyorum. sekiz sekiz buçuk kesinlikle çok güzel. Bir tane de omletli, somonlu ve yumurtalı aldık. Şunu deneyeceğim. Normalde avokado çok sevmem ama çok iyi olmuş. Yani şu ana kadar denediğim, işte tam sokak lezzeti diyemiyorum ama böyle pratik lezzetler arasında en iyisi onigiri oldu. Banan mochi var böyle meşhur. Bir de bunun tadına bakacağız. Üstüne bir sos döküyoruz. Leblebi tozu döküyoruz bir de.
Hmm. Bu diğerinden çok daha iyi. Bu sekiz puan. Evet, Osaka'dayız. Osaka Japonya'nın mutfağı diye geçiyor. Hemen bir tane on yen pan diye e, bir böyle içi peynirli bir kek aldık. Bu da sekiz. Şimdi bin yene bir tane kek aldık bu Rikuro'dan. Tadına bakacağız. Oturtmuyorlar da. Yani sekiz. Ama e, çok da hayallerimdeki kadar efsane değil. Tokyo'daki yediğimiz fluffy cake daha iyiydi. Hmm. Şimdi bekleyip meşhur mochimizi aldık. Deneyeceğim. Bence mochi çok benlik bir şey değil. Fena değil ama ben bayılmadım. Evet, balık pazarındaki ilk yemeğimiz inari. Çok güzel. Evet, son lezzetimiz de matchalı ice cream olacak. Bu matchalı ice cream de çok meşhur Japonya'da. Şimdi en son bunu deneyeceğim. Beklentim çok yüksek değil, şimdiden söyleyeyim. Bence matcha biraz abartılmış bir lezzet. Çok çok herkese göre olduğunu düşünmüyorum. Genel, denenmesi gerekiyor ama matchalı denediğim ne varsa benim için yani e, ortalamayı çok geçemiyor. Buna da açıkçası e, bir altı puan falan veririm yani. Evet arkadaşlar, bu sokak lezzetleri videosunu da Tsukiji Market'te tamamlamayı planlıyorum. Ee, çok fazla Japonya çevresinden yemekler yedik. Ee, bunların bazıları tabii sokakta bulabileceğiniz, bazıları da restorandan alabileceğiniz pratik lezzetlerdi. Ee, genel hatlarıyla bir bilgi vermiştir diye düşünüyorum. Ee, diğer Japonya seyahat videolarını da izlemenizi öneririm. Ee, diğer videolarda görüşürüz.